Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Eli. Bugünkü videomuzda sizlerin karşısında Instagram nasıl ücretsiz bir şekilde takipçi artırabileceğini sizlere göstermek istiyorum. Videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar öncelikle sitemiz anabayiniz nokta com. Biliyorsunuz ki aktif bir şekilde neredeyse her videoda sizlere göstermekteyim. Yani siteden güvenilir bir şekilde tüm hizmetlerden yararlanabilirsiniz. Arkadaşlar bugün ben sizlere Instagram hizmetlerini göstereceğim. Eğer isterseniz başka hizmetlere de bakabilirsiniz. Onları da sizlere göstereyim. Instagram'ın bütün hizmetleri mevcut. Onun dışında arkadaşlar TikTok var, Twitter var, YouTube var, Twitch var, Kick var, Telegram var, Discord var, Facebook var, Spotify var. Ve daha birçok platform arkadaşlar bulunmakta. Hatta abi o kadarla da kalmıyor. P U B G U C bile var sitede yani o derece düşünün arkadaşlar. Şimdi onun dışında arkadaşlar bakiye ekle kısmı var. Bakiye ekle kısmından güvenilir bir şekilde bakiyelerinizi ekleyebilirsiniz. Hatta ben sizlere tanıtırken ben sipariş vereyim, o sırada bana gelsin arkadaşlar. Şöyle Instagram takipçi beş yüz K'dan hemen şöyle abi yüz tane yollayacağım. yüz tane yolladım ben. O bana gelmeye başlayacak, siparişiniz alındı dedi gördüğünüz gibi. O sıra ben sizlere siteyi tanıtmaya devam edeyim. Bakiye ekle kısmından güvenilir bir şekilde arkadaşlar bakiyelerinizi ekleyebilirsiniz. Kredi, banka kartı, havale, E F T ve Papara olmak üzere. Eğer de varmış, Payeer'i bilmiyorum, o yüzden şu an detayını veremeyeceğim. Arkadaşlar bakiye kazan kısmından da bakiye de kazanabilirsiniz. Eğer diyelim ki kendinize ait bir YouTube kanalınız var. Bu YouTube kanalında da burada belirtilen aboneler varsa ve güzel aktif bir kitleniz varsa burada arkadaşlar bedavadan video çekerek de bakiye kazanabilirsiniz, haberiniz olsun. Servis sitesinden bütün servisleri açıklamayla beraber görebilirsiniz. Sorun olduğunda arkadaşlar destek sistemi kısmı var. Buradan e, destek talebi açarak mesela diyelim ki telafi yaptıracaksınız. Siparişlerde bu e, geri dönüşüm şeyi oluyor. O geri dönüşüm logosuyla arkadaşlar e, telafi talebi yapabiliyorsunuz demek oluyor. Sipariş numarasını yazıyorsunuz. Mesela telafi istiyorum yazıyorsunuz ve telafi ediyor. Bakın önceden ben bir sürü telafi talebi de oluşturdum. Bu sayede siz dediğim gibi bir sorun olduğuna destek sistemine başvurabilirsiniz. Bayilik panelinden bayilik paneli var arkadaşlar. İşte bayilik oluşturmak isterseniz. Çok detaylı bilmiyorum. Servis güncellemelerinden bütün servislerin güncellenmesini görebilirsiniz. Şu an mesela güncellenmemiş yeni bir servis. Satış ortaklığı kısmından da bedava bir şekilde takipçi kazanabilirsiniz. Peki bu nasıl oluyor? Kendinize ait bir davet linkiniz oluyor. Bu davet linkinden her biri kayıt olup siteye yükleme yaptığında siz de bedavadan bakiye kazanabiliyorsunuz. Diyelim ki mesela siz bir davet linkinden arkadaşınızı kayıt ettiniz. O bakiye yükledi. Bu bakiye yüklediğinde siz de bedavadan bakiyelerden kazanabiliyorsunuz. Tabi onlarla Instagram takipçi, işte P U B G U C, YouTube, Twitch bütün hizmetleri yararlanabiliyorsunuz. Ben arkadaşlar gördüğünüz gibi az önce sipariş vermiştim. Bu telafi logosu nasıl oluyor onu da göstereyim. Mesela takip Türk diyelim. Bakın bunlar otuz gün telafili, üç yüz altmış beş gün telafili bu şekilde oluyor. Şimdi arkadaşlar ben bir Instagram'a geçeyim bakalım gelmiş mi? Abi şu an Instagram'da beş yüz doksan altı takipçiniz var gördüğünüz üzere. Bakalım bu takipçiler bizlere gelmeye başlasın, ben tekrardan geleyim. Abi şöyle elli tanesi gelmeye başladı arkadaşlar. Yavaş yavaş gelecektir. yedi yüz altıya kadar sorunsuz bir şekilde artacak, haberiniz olsun. Dediğim gibi açıklama kısmından ana bayinize kayıt olabilir ve hizmetlerden yararlanabilirsiniz. Neyse arkadaşlar bugünkü bu kadar da videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.
Gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime. Sen sev ya.